Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çim biçme oyununa girdik. Arkadaşlar bakın yukarıda zaferler ve pardon zafer değilmiş, çimcilikmiş, çiftçilik. Arkadaşlar şurada da çimlerimiz kalıyor. Siz yokken ben biraz kasıldım ki daha kolay olsun diye. Evet arkadaşlar şöyle çimlerimizi kırıp içelim. Ve arkadaşlar yanıma Hakan geldi derken arkadaşlar onun sesini duyamayabilirsiniz de Hakan bu çim makinesi de ne? Arkadaşlar bence biz Hakan'dan biraz uzak kasılalım yoksa Hakan tüm çimleri alacak. Başka harita varsa sen ona git Hakan. Yok mu? Tamam. Hastayım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar 1000 tane çim yapalım bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle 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 şöyle. Kasılın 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 kasılın. Arkadaşlar şimdi ya arkadaşlar adamlar direkt gitti ya. Arkadaşlar baksana şuna. Wow. Arkadaşlar çıkalım bence biz ya. Arkadaşlar bakalım. Gurur sandığı bu. Sınırlı satıcı. Ha, yok. Ne ya? Ücretsiz altın evcil hayvan. Ne yapalım? Bir tane sıfır. Evet. Bakalım. Bakalım. Oo, kedi çıktı, yaşasın. Ha? Arkadaşlar ben bundan istediğim kadar açarım.
Arkadaşlar artık ben hesabımı değiştirmeye karar verdim. Eğer ki hesabımı değiştir diyorsanız 10 like, eğer ki değiştirme bu hesabımda kal diyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve rekor kıralım. Ve tekrardan söylüyorum. Hesabını yok et, başka hesapla oynamaya başla diyorsanız 10 like, yok hesabını değiştirme, bu hesapla oynamaya devam et diye de diyene 20 like arkadaşlar. 20 like atarsanız buna devam ediyorum bu hesaba. Ama eğer ki 10 like gelirse hesabımı kaldırıyorum. Arkadaşlar bakın fazla da bir şey demedim aslında. Kanalım hep bu hesabımla çektim biliyorsunuz. Arkadaşlar burada yürüyüş. Arkadaşlar gidelim, hadi koş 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 koş. Hayır, koşamıyoruz arkadaşlar. Çünkü makinemiz o kadar kötü ki. Arkadaşlar şuradan bu neymiş? Ha, güçlendirmeymiş arkadaşlar. Aa bir dakika ben ped... Aa. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen şu pedleri nereden takıyoruz acaba? Aa arkadaşlar. <coughs> Baksanıza. Şöyle onluk bir tane şey var. Bakalım. Olursa markete de. Oo, 3 tane çark çevirme. Hadi bir. Hadi hadi hadi. Hayır. O bir pet geldi. Yes. İlkten bu kadar şanslıysak şimdi oradaki pet de gelir. Ya. Son çevirmemizi de sizin için yapıyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi. Ya. Neyse. Hemen pedlerimizi takalım şöyle. Nereden takıyoruz onu da bilmiyorum da. Ha buldum. Tamam. Takalım şunu. En iyisini takmak mı ya? Ha, en iyisini takalım.
Şimdi arkadaşlar çim biçme zamanı. O pipet. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok iyi. Acaba bu çimler bizim ne işimize yarayacak? Ben onu bilmiyorum. Aa arkadaşlar. Siber ayı. Siber pet geliyor. Ben ona öyle diyeceğim. Bakayım arkadaşlar şu neymiş bir dakika merak. Ha. Bir şey yok. Hepsi çok arkadaşlar. Arkadaşlar bir şunlarla kapışmayı deneyeceğim. Hadi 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 köylü geçiyoruz arkadaşlar. Köylü geçiyoruz. Ya arkadaşlar hadi köylüyü geçtim. Arkadaşlar ilk yarışta bu kadar olsun. Aa arkadaşlar ben şimdi anladım. Bakın biz ne kadar çimlerimizi, ne kadar çim kazarsak o kadar hızlanıyoruz. Aa, arkadaşlar şurada günlük ödüller varmış. Bakalım neymiş. Çıkalım şimdi, çok hızlanacağım. Evet. Wow. Hakan senin kaç tane çimin var? Arkadaşlar bu oyuna girmek isterseniz çok eğlenceli bir oyunmuş. Tercih ederim. Çim biçme simülatör yazarsanız çıkacak karşınızda. Arkadaşlar Minecraft çekmemi istiyor musunuz? Hadi arkadaşlar bir şey başlatalım. Son iki videomda yine söyleyeceğim size, hatırlatacağım. 30 like gelirse son iki videomda artık Minecraft çekeceğim. Minecraft'ı kendim tek başıma çekeceğim. Hakan'la çekeceğim. Şehirler yapacağım. Orada çok güzel yapacağım. Çok güzel. Çim biçme makineleri. O arkadaşlar 75'e alalım mı? Tamam. Arkadaşlar, o arkadaşlar çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Baksanıza. Çok güzel. Ya.
Hemen şöyle gidelim. <coughs> Bırak köylüyü. Onu şu hızlı bahçıvanı geçtim. Çiftçi bana yaklaşıyor arkadaşlar. Hadi geçebiliriz. Yes. Tamam. Şöyle bir çıkalım. Aa arkadaşlar bakalım çıkmış mı? 500 gelmiş. Gelemiyorum. Arkadaşlar bunu ben ara ara çekeceğim serüven olarak. Şöyle 1 milyona gidene kadar. <clears throat> Köy çiftçilik bölgesi 1000 tane kupaya diğer bölgeye açılmış arkadaşlar. Eminim orası daha da iyidir. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatmak istiyorum. Bir dakika şu pedimizi de alalım. Şöyle arkamıza takalım. En iyisi tak. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve son bir şey diyeceğim. Beni buraya kadar ulaştırdığınız için çok teşekkür ederim. 12 aboneyim. Hadi arkadaşlar şunu 100.000 abone plaketine kadar sürdürelim. Ve daha çoğunu da bekliyorum arkadaşlar. Biliyorum 12 aboneden 100.000 aboneye kadar şimdiden ulaşmak istememi bilmiyorsunuz ama anlamıyorsunuz ama ben çok istiyorum arkadaşlar. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay.